Otomatica'dan Hüseyin Doğa Emiroğulları'nı sahneye davet ediyorum.
Merhabalar. Dinlemeye geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Ben Hüseyin Emiroğulları, Otomatica firmasının kurucusu ve genel müdürüyüm. Otomatica on yaşında. Biz bu on yıllık süre içerisinde yedi ülkede e, operasyonları olan bölgesel bir e, teknoloji sağlayıcı olduk. Ve bu sunum benim için, bizim için çok değerli, çok anlamlı bir sunum. Çünkü kurulduğumuz günden itibaren veri merkezlerinin e, nasıl daha iyi yönetilebilmesi üzerine biz kafa patlatıyoruz ve veri merkezlerinin içerisinde hepinizin de çok iyi bildiği gibi onlarca sistem var. E, fiziksel altyapıyı ve insanları yöneten. Biz bir üst akıl olabilir miyiz? Bir üst akıl olabilecek bir yazılım üretebilir miyiz diye yola çıktık ve ben bugün size bu e, yazılımı e, anlatacağım. Herkesin çok iyi bildiği, ezbere bildiği bir bilgiyle başladı aslında bu hikaye. Veri merkezindeki hataların yüzde yetmişinin üzerinde insan kaynaklı, kesintiye yol açan hataların yüzde yetmiş üzerinde insan kaynaklı olduğuyla ilgili. Biz tesislere çalışmaya başladıkça şunu da gözlemledik. Aslında çok yetkin, donanımlı, e, deneyimli e, operatörler var. Aramızda da var şu anda bu operatörlerden. Nasıl oluyor da endüstri devriminin kalesi olan veri merkezlerinin bu kadar fazla insan kaynaklı hatadan dolayı kesintiye uğradığını derinlemesine inceledik. Aslında bunun sebebi tesisin içerisine girdiğiniz zaman nasıl kompleks bir yapıyla uğraştıklarını insanların görebiliyorsunuz. Şöyle ifade etmeye çalışayım. otuz bin metrekare kapalı alana sahip bir veri merkezi yaklaşık kırk elli bin kişinin yaşadığı bir yerleşim yeri kadar enerji tüketiyor. Ve bu operatörler aslında böyle bir yükü yönetiyor. Biz e, izleme sistemleri kuruyoruz veri merkezlerde ve veri merkezi yaklaşık kendisinin otuz beş kırk katı kadar daha büyük tesisler kadar nokta sayısına sahip. Kompleks bir altyapısı var. Onlarca sistem var içerisinde. Bunların hepsi birbiriyle ilişkili. Burada operasyonun veri merkezinin yaşam döngüsü boyunca kesintisiz devam etmesi bekleniyor. Dolayısıyla yapılan binlerce aktivitenin iş sürekliliğine etki etmemesini bekliyoruz. Bunun üzerine teknoloji değişiyor. Az önce verdiğim rakamlar A I ile birlikte veri merkezlerinin artacağı ısı, güç ve yükü hesaplamadı. yirmi otuz katına çıkacak benzer alanlardaki bu ihtiyaç ve operasyonun bunlara adapte olmasını bekliyoruz. Çevresel sürdürülebilirlikle ilgili kanunlar ve regülasyonlar geliyor. Sunumlarda da bahsedildi. Başta net zero olmak üzere reaksiyon göstermemiz gereken e, regülasyonlar var. Tüm bunlara adapte olmasını beklediğimiz bir operasyon ekibi var. Biz buraya nasıl çözüm ürettik?
Biz aslında dijitalleşerek e, bir çözüm üretebileceğini düşündük. Çünkü biz işletmeyi, veri merkezi operasyonlarını servis olarak tanımladığımız zaman bu operasyonların mükemmele, mükemmelleşebilmesi için veriyi bilgeliğe dönüştürmemiz gerektiğini ve bunu proaktif olarak bir işletme kültürü haline getirerek yapmamız gerektiği kanısına vardık. Bu veriden kastım sadece izlediğimiz bir sıcaklık bilgisi veya bir alarm değil aslında. Veri merkezi içerisinde olan her şey bir veri. Yapılan aktiviteler, veri merkezinin tasarımı, topolojisi, oluşturulan iş emirleri, ilgili personeller. Dolayısıyla aslında bütün bu veriyi biz nasıl bilgeliğe çevirebiliriz ve veri merkezi operasyonlarının mükemmelleşmesine destek olabiliriz diye yola çıktık. Aslında iş ihtiyacı sürdürülebilir operasyon ve iş sürekliliği ve elimizdeki ürün fiziksel altyapı. Burada elektromekanik altyapı ve ortamı konuşuyoruz. Biz bu yolculukta neler yaptık? Biz önce bu fiziksel altyapıyı izledik, kontrol ettik ve yönetmeye başladık. Ondan sonra bu izleyip kontrol ettiğimiz ve yönettiğimiz fiziksel altyapıyı, bu büyük veriyi bir araya getirip ilişkilendirdik ve müşterilerimizin I T katmanındaki tüm davranışlarına etki edebilecek bir noktaya geldik. Ve bu bize neyi sağladı? Bu insana dokunabilmemizi sağladı. Yani fiziksel altyapıyla tesisteki operasyona dokunabilmemizi, insan davranışını yönlendirebilmemizi sağladı. Ve kurumun sürdürülebilir operasyon kapsamında belirlediği strateji ve politikalar doğrultusunda operasyon süreçlerini insan üzerinden nasıl yönetebilirizin sorusunun cevabını biz bulduk C F M'le. O yüzden biz C F M'e veri merkezlerinin işletim sistemi diyoruz. Bu dönüşümü başlattık. Türkiye'de ürettiğimiz bu ürünle veri merkezlerinin üst aklı olmaya başladığımızı iddialı bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü aslında biz veri merkezi bunu nasıl yaptık? Veri merkezlerindeki tüm aktörlere dokunarak, onların ihtiyacını dikkate alarak bunu yaptık. Mesela bir direktörün bağlı olduğu standartlara, ulaşmak istediği standartlara, ulaşmak istediği maliyetlerde ve belirlediği performans indeksleriyle tesisinin yönetilip yönetilmediğini bilmek istiyor. Bir operasyon ve tesis yöneticisi en optimum insan ve enerji kaynağı ay- ayırarak e, tesisini yönetmek istiyor. Personelleri takip edebilmek, günde yapılan binlerce aktiviteyi takip edebilmek ve sapmaları tespit edebilmek istiyor. Operatörlerimiz ise kendilerine atanan iş emirlerini izlemek, bunları yönetmek, emirleri takip etmek, bir çözüm üretemediği zaman eskale edebilmek, o envanterle ilgili bilgiye erişebilmek istiyor. Biz bunu uçtan uca dijitalleşmeyi sağlayarak veri merkezi yöneticilerine risk yönetim kabiliyetini ve izlenebilirliğini katarak, dolayısıyla işletme kültürünü reaktif olup arızaya cevap veren bir kültür değil, proaktif olup riski önleyici, aksiyon alan bir yapıya kavuşması için çalıştık. Aslında tüm bu paydaşların temel ihtiyacı ve beklentisi olan parçaları birleştirdiğimiz zaman sunduğumuz çözüm Birçok modülden oluşan tek bir platform oldu. Yani burada biz kritik envanter yönetimi yapıyoruz ama kritik envanter yönetimi şöyle yapıyoruz. İşte bir envanter var, bu envanterin bir künyesi var. Orada uygulanan bir bakımlar var değil sadece. Bu envanter topolojik olarak veri merkezinde diğer envanterlerle nasıl bağlı ve nasıl etkileşim halinde? Bu envanterin üzerine atanan iş emirleri, yapılan aktiviteler, formlar, bunun yönetimi planlandığı gibi gerçekleşiyor mu, gerçekleşmiyor mu? Bir bakım yönetimi yaptığımız zaman bu bakım yönetimi bizim belirlediğimiz işletmenin politikalarına göre belirlenen standartlarda tedarikçi sözleşmelerine bağlı mı yapılıyor? Bu zaman bazlı ve insan bazlı takip ediliyor mu? Biz personel ve vardiya yönetimi yaptığımız zaman aslında veri merkezinin yine işletme politikalarına göre, hep işletme politikalarını vurguluyorum. Çünkü aslında işletme politikaları veri merkezi işletmesinin anayasasıdır. Bu politikalara uygun bir kadro planlamasına göre rol ve sorumluluk bazlı mı yapılıyor? Bu ilgili rol ve sorumluluktaki operatörler beklenen yetkinlikte mi? Onlara göre eğitim programları tanımlanıyor bizim yazılımımızın içerisinde ve biz aslında doğru insanın doğru dijitalleşmiş prosedürlerle ilgili ekipmana müdahale etmesini sağlıyoruz. Çünkü aslında örneğin bir pompa arızalandığı zaman buradaki hedef pompa, pompa arızasını hemen reaktif olarak gidermek değil. Buradaki hedef iş sürekliliğini sağlamak. Dolayısıyla o arızaya müdahalelerin bile önceden belirlenmiş ve iş sürekliliğine etki etmeyeceği garanti altına alınmış prosedürler içerisinde işletme kültürünün hareket etmesi gerekiyor. Tüm bunları aslında ilk sunumumda bahsettiğim gibi önceki slaytlarda fiziksel altyapıyla insan arasındaki ilişkiyi kurmadan yapamıyorsunuz. Bütün bu dijitalleşme en temelde neyi sağlıyor? Veri merkezi direktörlerinin ve sahiplerin işletmeyi kendi belirledikleri performans indekslerine göre yönetebilmelerini, takip edebilmelerini ve buna göre bir işletme kültürü oluşturabilmelerini sağlıyor. Biraz hızlı geçiyorum zaman kısıtından dolayı ve biz aslında neden bizim kritik tesis yönetim uygulamamız tercih etmemi, etmenizi tavsiye ediyoruz? Çünkü biz aslında bu uygulamanın içerisine yüz bin metrekare üzerinde yedi farklı ülkede oluşturduğumuz deneyimi entegre ettik. Bu bilgi birikimini entegre ettik ve tamamen veri merkezinin operasyon ihtiyacı ve süreçleri doğrultusunda kurguladığımız yazılım mimarisiyle operasyon süreçlerini aslında bilgeliğe giden yolda mükemmelleştirmenizi sağlayacağız. Yazılımımız bugün sunuyoruz. Belki biraz geç kaldık sunmakta ama test edilmiş, valide edilmiş bir yazılım. Uluslararası bir platformdan Runner-Up ödülü almış bir yazılım. Yılın otomasyon ve e, akıllı yazılımı olarak Tier dört ve Tier üç veri merkezlerinde hem sürdürülebilir operasyon sertifikasının alımında hem de yenil, yenilenmesinde e, yer almış bir yazılım ve beş yılı aşkın süredir yazılımımız veri merkezi işletmelerinde kullanılıyor.
Bizim yaklaşımımız C F M ile birlikte operasyon süreçlerinizi sürdürülebilir operasyon standartlarında olmasına ve kesintisiz bir hizmet alması, veri merkezinde kesintisiz bir operasyon hizmeti verilmesine garantilemeniz için C F M'i biz öneriyoruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla sorunuza cevap vermek için standımıza sizleri bekliyoruz. Tekrardan çok teşekkür ederim.